Kısmama rağmen iyi bir hayat yaşıyorum. Et yiyemiyorum ya, et. Ya et nedir ya? Yani karnımı doyuramıyorum. Kardeşim, ben çalışıyorum ya. Ben 2015 model arabaya bineceğim. Ben güzel bir evde oturacağım. Eğer 4 tane çocuğum varsa 3 artı bir eve geçebileceğim ben. Bu hakkı sen bana vereceksin. Ben köpek gibi çalışıyorum senin için. Eğer vermiyorsan sen de yaşamayacaksın o zaman. Eğer ben yaşamıyorsam sen de yaşamayacaksın. Eğer sen yaşıyorsan bana da onu vereceksin yani. Benim annem ben 6 yaşından beri temizliğe gidiyor. Hala gidiyor biz geçinelim diye. 55 yaşında kadın benim annem. Psikolojisi bozulmuş. En ufak bir şeyde kadın hiçbir şey kaldıramıyor artık. Yani biz bu duruma gelmişiz yani. İnsanlar da her şeyin güzel olduğunu savunuyor. Ne güzel. Camilerimiz var, içine giriyoruz ama huzurlu değiliz yani. Gelinlik almaya gidiyorum, yemin ederim 50 tane yer gezdim abi. 300 lira eksik olsun diye. 50 tane. İşte kaynanamla tartışıyorum ya. Adet var mesela, işte kapı açacak, 300 lira ver. 300 lira para mı? Ama yok. Tartışmaya giriyorum ben. Adet diyor, e yok diyorum. Ya o da haklı, ben de haklıyım. Ne yapacağım? Yok 300 lira. Üzülüyorum ben açıkçası. Ama her şeye rağmen ülkemi seviyorum. Üzülüyorum.